Evet arkadaşlar, bugün sizinle Dark Rider oynayacağız. Dark Rider'ın Cadılar Bayramı bölümünü oynayacağız. Çünkü diğer bölümleri biraz sıkıcıydı. Bu bölümleri ben hepsini atladım teker teker. Şimdi Cadılar Bayramı oynayacağız. Cadılar Bayramı bölümü.
Oo, mevsimle uygun yani Cadılar Bayramı için. Hadi bakalım, bal kabaklarını doldurun.
Çünkü bal kabaklarına komşu doldurdu. Ama çok kötü bir komşu bu. Herkese böyle bak, bu yaşlılar böyle duruyor. Bu geliyor böyle. Attı şeyi, patlama şeyini. Yaşlıları patlattı. Çok kötü bir hareket.
Oo, vay serseri.
Çok kötü bir hareket. Biz de ona şimdi cezasını vereceğiz. Siz sakın böyle şeyler yapmayın. Çünkü o kötü komşu. Ona sakın uymayın.
Hadi göster onu gününü arkadaşım.
Ama evet, bu tabi oyunda.
Ama tabii bu oyunda diye böyle.
O yüzden diğer kimse sakın bunları yapmaya kalkmayın. Gerçekler. Allah önümüze çıktı. Adam da cin kıyafeti giymiş arkadaşlar. Tabi adam cin kıyafeti giydiği için, bir de bu oyun 3 yaş ve üstü bir oyun. Herkes oynayabilir yani. Gene aynı video, biz geçelim şunu. Devam edelim biz arkadaşlar. Şuradan bir açayım ben şunu. Açalım. Arkadaşlar şimdi bu cin kıyafeti giymiş adamdan bu adamı korkutmaya çalışacağız biz şimdi. Korkacak o. Bayağı bir korkacak yalnız. Çok kötü ya, yazık adama. Neyse şimdi biz adama tabii ki bir korkutalım. Adı üstünde korkutmaca. Attık ama boşa atıyoruz ya resmen. La adam geliyor. Adam çok fena sinirli. Yanlış yere gitti arkadaşlar. Elma kalmadı. Neyse şimdi camı bir daha kıracağız. Elmayı biz önce bir alalım. Çıksın şu bir. Arkadaşlar adam çok fena halde sinirli. Ya bakın görüyorsunuz, oynatmıyor adam. Ya adam oynatmıyor ki arkadaşlar, bakın. Girdirtmiyor çünkü. Adam oynatmıyor yani. Oynanmıyor adam. Adam çok güçlü arkadaşlar. Bu adamı yenmemiz lazım. Korkutacağız şimdi biz bu adamı. Ama korkutamıyoruz. Tabii siz daha yeteneklisiniz, siz korkutursunuz. Ama ben korkutamıyorum şu anda. Deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Gene kaybettik arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar çok kötü oynuyoruz. Farkındayım. Ama yine de bu bölümü geçeceğiz. Ne demişler? Azımla eşeğe duvarı kırar demişler. Tabii o eşemek denmez de ona su dökmek denir. Eşemek denmez. Siz sakın eşemek demeyin. Su dökmek denir ona. Asıl su dökmektir onun. Şimdi biz hemen onu bir, bu adamı bir bakalım şuradan bir camdan. Camdan. Buraya geliyor arkadaşlar.
Geldi de hatta. Camı kıracağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar camı kıramadım. İkincisini de kıracağım. Ama kıramadım yine. Şimdi bir daha fırlatıyoruz. Kedisini miyav yapmak diyor. Kediyi miyav yap diyor. Miyav miyav. Kedi tabi nasıl ses çıkartır kedi? Miyav miyav diye ses çıkartır. Bunu herkes bilir. Şimdi tavan arasında bunun kedisi. Böyle kedilerle ilgilenmemezlik yapmayın bakın. Kediler ilgi ister. Baksanıza şu tatlılığa.
Oo, çok tatlı. Bir yumak atın önüne oynasın.
Ama yumak yok ki bunda. Yumak yok ki oyunda. Neyse şuradan bir ipucu alalım. Evet şimdi ipucuyu aldık. İpucu neymiş? Kameranın görüş alanında durun. Tamam. Şimdi arkadaşlar kameranın görüş alanında duracağız. Banyodaki suyu açacağız şimdi.
Oo, su tüketimine dikkat etmeliyiz. Gereksiz muslukları kapatmalıyız aslında.
Evet.
Bu bir oyun sadece.
Bu evet. O yüzden siz yapmayın. Bence sizin yapmamanızı tavsiye ederim. Ama bu tabii bir oyun olduğu için banyoda azıcık su açmaktan bir şey olmaz, değil mi?
Evet.
Banyoda azıcık bir su açacağız yani. Çok da bir şey tüketmeyeceğiz aslında ama olsun. Bir açalım bakalım. Arkadaşlar adam fena halde korktu yalnız. Adam bayağı bir korktu. Titremeye başladı. Korkuluk başı bulmak diyor. Şimdi hemen arkadaşlar bir tane bal kabağı bulmamız lazım. Bal kabağı. Tabi bal kabakları nerede olur? Reklam izlemeyelim. Siz reklam izlemeyin. Şimdi şuradan bir bal kabağı alalım diyeceğim. Ama alınmıyor. Neyse şurada vardır kesin birkaç bal kabağı diyeceğim ama alınmıyor tabi. Herhalde parlayacak falan, üstünde biraz ışık mışık olacak herhalde. Bakalım bakalım. Ha işte bakın arkadaşlar orada. Bu bizim aradığımız bal kabağı.
Oo, kaçtı dostum.
Ay.
Oo.
Bu ne ya? Ne yapıyorsun oğlum? Sen nesin ya? Yalnız biliyorsunuz mu? Bu bal kabakları alınmıyorsa hangi bal kabağını alacağız biz? Alınmıyor ki bal kabağı. Hangi bal kabağı? Arkadaşlar bal kabağını bulmaya çalışıyorum. Kaç saattir. Bakıyoruz bakıyoruz yok.
Kerem tatlı yapacak balkabağıyla. <laughs>
Tabi bir de bal kabağıyla korkutmamız lazım adamı ama bal kabağı bulamıyorum. Korkuluk başı bulmak diyor ama bal kabağı yok ya. Acaba başka bir şey mi?
Burada bir tane daha var. Bu da alınmıyor. Hangisi alınacak ya? Arkadaşlar.
Oyun bitti, bal kabağını alamadık.
Bal kabağı yok arkadaşlar. Bulamıyoruz. Nerededir ki bu bal kabağı? Sizce arkadaşlar nerededir? Bir tahmin yürütün bakalım.
Yorumlarda yazın bize.
Yorumlarda yazın. Bal kabağı nerede? Eğer bulamazsak yazın, tamam mı? Biz eğer bulursak bal kabağını yazmayın ama bulamazsak yazın. Çünkü biz de bulamadık şu anda bal kabağını.
Oo, mumlar falan koymuşlar dostum etrafa.
Tabii Halloween Cadılar Bayramı ama bu bizim kültürümüzde yok. Bizim kültürümüze uygun bayramları yapsalar da daha güzel olurdu tabii ki.
Olsun, biz gene de saygı duyuyoruz. Oo, bıçaklanmış bir balkabağı.
Bıçakla kesmişler. Sakın öyle bıçaklama bıçaklama demeyelim. Bıçakla kesmişler o bal kabağını. Şey yapmak için. Depodaki bal kabağı mı acaba? Depoda da var mıdır ki?
Depo çok karanlık dostum.
Ya. Başaramadık arkadaşlar.
Denenen olsun. Pes etmiyoruz.
Olsun. Pes etmiyoruz. Siz de pes etmeyin. Bence pes etmek doğru bir davranış değil.
Evet.
Size burada bir bölüm en azından göstermek isteriz. Ama tabii süremiz biterse bir bölümü tamamlayamadan onu da siz bize yorumlarda yazarsınız nasıl yapılacağını. Süremiz biterse siz yorumlarda yazarsınız. Olur mu?
Olur mu dostum?
Olur dediğinizde duyar gibiyim bence. Bence olur diyorsunuz ama. Arkadaşlar ya her seferinde yakalıyor bizi arkadaşlar. Gene kaybettik. Arkadaşlar süremiz bitecek herhalde. 8 dakikamız kaldı. 2 dakikacık kaldı. Biz 10 dakikalık videolar yapıyoruz. Sonra anneniz kızıyor. Sevmiyorlar öyle büyük videolar. O yüzden biz küçük küçük videolar yapmaya çalışıyoruz. 10 dakikalık 10 dakikalık. Bir bölüm göstermek isterdik ama gösteremeyeceğiz herhalde. 2 dakikacık kaydı çünkü. 2 dakika kaldığı için gene yakalandık arkadaşlar. Nasıl bir şey bu ya? Arkadaşlar bu cin olunca daha mı akıllandı yoksa bana mı öyle geldi ya? Siz yorumlarda yazın bakalım. Okumaya çalışırım yorumlarınızı. Tek tek okurum. Tabi gene yaşlılara zalimlik yapıyor bu adam. Hemen şu adamın bir cezasını veremedik ya. Ama arkadaşlar kötüler kötülüklerinin cezasını mutlaka çekerler. Unutmayın. Bakın adam geldi. Şimdi ben onu korkutmaz mıyım bir güzel?
Arkadaşlar selam veriyor ya. Neyine selam veriyorsun sen? Gidiyor arkadaşlar. Gidiyor mu bakalım şuradan. Arkadaşlar birinin penceresinden gözetlemek çok yanlış bir davranış ama tabi bu bir oyun olduğu için biz gözetleyebiliriz. Açalım şu kapıyı. Camı kırmak. Arkadaşlar camı kıracağız şimdi. Camı hızlı bir şekilde kıralım. Nerede elmamız bizim? Tatlı elmamız. Bunu aslında yemeniz lazım ama biz camı kırmak için kullanıyoruz. Kırıyoruz camı. Bir güzel kırdık camı. Kediyi miyav yapmak. Kediyi miyav yapmak. Arkadaşlar şimdi tabii ki bu iş biraz zor ama biz yine de size göstermeye çalışıyoruz. Farkındaysanız biz gayret ediyoruz ama çok zor. Miyav yap kedicik, miyav miyav. Miyav. Banyodaki suyu aç dedi arkadaşlar. Hızlıca banyoya gidiyoruz. Banyo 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 banyo. Banyoya gidelim arkadaşlar hızlıca. Şuradan bir camı kırıp da içeri dalmayı planlıyorum. Çünkü öyle daha güzel oluyor. Size camları mamları kırmak istiyorsunuz tabii ki. Sesinizi duyuyorum. Çünkü siz camları kırmak istiyorsunuz çok. Bir cam kıracağım da. Kır. Gir içeri. Arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olalım. Sessiz sessiz. Çok sessiz. Açalım hemen. Arkadaşlar korkudan titremeye başladı. Dayı kaçtı. Kapıyı kapattı, titriyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Korkuluk başı bulmak. Gene korkuluk bulmaya çalışıyoruz. Hemen gene bir korkuluk bulalım. Korkuluk başı. Nerede varsa arkadaşlar şunları tutmaya çalışıyorum aslında ben ama tutamadım arkadaşlar ya. Tutulmuyor. Balkabakçıkları bakın size ihtiyacımız var. Tam bir yer çekimi silahını alalım. Şu yer çekimi yine mi tutacağız acaba? Arkadaşlar polis yakaladı bu sefer de ya. Polis amca biz bir şey yapmadık. Arkadaşlar bölümü geçemiyoruz. O yüzden siz bize artık mesaj atarsınız bölümü nasıl geçeceğimizle ilgili. Hoşçakalın, bay bay.